Seabrook'a tekrar hoş geldiniz.
Biz başlangıçta mükemmel şekilde planlanmış, neşeli bir topluluktuk.
Sonra zombiler geldi.
Sonra da kurtlar.
Bu yüzden doğal olarak, yani doğaüstü olarak bazı sorunlarla karşılaştık. Ama artık hepimiz birlikte yaşamayı öğrendik.
Seabrook harika bir yer haline geliyor.
Yani neredeyse. Canavarların hala aşacak büyük bir engelleri var. Üniversiteye girmek gibi.
Ama bu gece şampiyonluk maçını kazanırsak ilk defa bir zombimiz üniversiteye alınacak.
Ve üniversitenin kapıları tüm canavarlara açılacak.
Sonra da hepimiz beraber olabileceğiz.
Belki de üniversitede beyaz saçlı özel bir kız göze çarpmaz.
Ve belki ait olduğu yeri bile bulabilir.
O yüzden bu akşamki maçı kazanın ve Seabrook'ta her şey mükemmel olsun.
Hiçbir şeyin yolumuza çıkmasına izin veremeyiz.
Merhaba, işte karşınızda vurdum duymaz zombi Zed.